Kültürümüze o kadar derinden kök salmış ki çoğu insan bunu sorgulamaz. Yalan basit, banka hesabınızdaki rakamın başarının nihai ölçüsü olduğu. Rakam yeterince büyük olduğu sürece oyunu kazandığınız. Ancak hem ekonomik hem de kişisel tarih çok farklı bir hikaye anlatıyor. Bu hikaye tüm ülkelerden daha fazla parası olan ancak sonunda güçsüz, mahvolmuş veya unutulmuş insanlarla ilgili. Ayrıca büyük servetlere sahip olmamış ancak çok daha kalıcı bir şey inşa etmiş olanlarla ilgili. Değer, gerçek değer. Piyasa döndüğünde veya para birimi çöktüğünde buharlaşmayan türden. Servet ve değer arasındaki farkı anlarsanız, çoğu insanın neden yanlış ödülün peşinde koştuğunu ve bu yarışın neden neredeyse her zaman kayıpla sonuçlandığını anlarsınız. İnsanlık tarihinin en zengin saraylarından biri olan Fransa'da Kral 14. Louis'nin döneminde bu yanılsamayı ortadan kaldıralım. 1700'lerin başlarında Güneş Kral Versailles'i Avrupa lüksünün merkezi haline getirmişti. Altın varaklar, mermer salonlar, gösterişli bahçeler. Sarayın tamamı zenginlik göstergesi olarak bir anıttı. Soylular Çin'den ipek, kolonilerden şeker, Bordo'dan şarap ithal ederek gösterişten uzak bir görünüm elde etmek için servetler harcıyordu. Fransa yüzeysel olarak hayal edilemeyecek kadar zengindi. Ancak bu zenginlik kırılgandı. Ekonomi büyük ölçüde savaş yağmasına, sömürgelerden elde edilen gelire ve borca dayanıyordu. Vergiler orantısız bir şekilde köylülere yüklenirken soylular ve din adamları çok az katkıda bulunuyordu. Böylece Louis kıtası zenginlikle büyülerken altındaki finansal sistem boşalıyordu. 1700'lerin başına gelelim ve Fransa'nın maliye genel kontrolörü olan İskoç finansör John Law sorunu kağıt para ve Mississippi şirketi ile çözmeye çalıştı. İlk başta sihir gibi işledi. Servetler kağıt üzerinde katlandı. Soylular ve tüccarlar servetlerinin hayal ettiklerinden daha hızlı büyüdüğünü gördüler. Ancak bu gerçek bir değer değildi. Mississippi şirketinin karları şişirilmişti. Louisiana'daki arazileri aşırı satılmıştı. Ve 1720'de güven çöktüğünde kağıt üzerindeki servet neredeyse bir gecede yok oldu. Hızlı para yanılsamasının peşinden koşanlar mahvoldu. Somut varlıklarını, topraklarını ve üretim becerilerini elinde tutanlar ise fırtınayı atlattı. Bu, modern Avrupa'daki görünürdeki zenginlik ile içsel değer arasındaki farkın en eski örneklerinden biriydi. Bu kalıp her yerde tekrarlanıyor. 1920'lerde Amerikalı yatırımcılar borsayı zirveye çıkan tek yönlü bir asansör gibi kullanıyordu. Arabalar, radyolar ve gökdelenler durdurulamaz ilerlemeyi simgeliyordu. Bankacılar ve spekülatörler kendilerini tehlikeli seviyelere kadar kaldıraçlayarak yoktan servetler yarattılar.
Ancak 1929 krizi geldiğinde bu zenginlik buharlaştı. Hayatta kalanlar varlıkları hala fayda sağlayanlar, gıda yetiştirebilen çiftçiler, temel ihtiyaç maddelerini üretebilen fabrikalar ve kalıcı ihtiyaçları karşılayan işletmelerdi. Fransa'da göz ardı edilen aynı ders Amerika'da da göz ardı edildi. Para değerin kendisi değil, değer üzerinde bir haktır. Altta yatan değer ortadan kalkarsa para anlamsızlaşır. İşte rahatsız edici gerçek budur. Bugün zenginlik dediğimiz şeylerin çoğu kırılgan. Hisse senetleri garantili çıktıya göre değil, gelecekteki beklentilere göre fiyatlanıyor. Gayrimenkul değerleri sadece tuğla ve harca değil, faiz oranlarına ve piyasa duyarlılığına bağlıdır. Finansal sistemin can damarı olan para birimleri bile insanların onları çıkaran kurumlara duydukları güven kadar güçlüdür. Bu güveni kaybederler. Tarih servetin ne kadar hızlı toza dönüşebileceğini gösteriyor. 1920'lerin başında Weimar Cumhuriyeti, 2000'lerde Zimbabwe, 2010'larda Venezuela'da olduğu gibi. Her iki durumda da servetini yerel para birimiyle ölçenler iflas ederken, maddi varlıklara veya devredilebilir becerilere sahip olanlar refahlarının bir kısmını korudular. Öyleyse servet bir sayıysa değer nedir? Değer finansal iklimden bağımsız olarak üretme, dayanma ve faydalı olma kapasitesidir. Değer ticaretini yapabileceğiniz bir beceri, güvenebileceğiniz bir ağ, temel mal ve hizmet üreten bir varlık, acil sorunları çözmenizi sağlayan bir bilgi parçası olabilir. Değer piyasalar paniğe kapıldığında varlığını sürdürür. Para birimleri başarısız olduğunda varlığını sürdürür. İnsanların buna ihtiyacı olduğu için varlığını sürdürür. Ve bu ihtiyaç tüm para birimleri arasında en dayanıklı olanıdır. Bunun en açık örneklerinden biri 1980'lerde Japonya'da yaşanan ekonomik balondur. En parlak döneminde Tokyo'daki İmparatorluk Sarayı'nın altındaki arazinin değerinin Kaliforniya'daki tüm gayrimenkullerden fazla olduğu söyleniyordu. Japon şirketleri New York'taki Rockefeller Center'dan Hawaii'deki golf sahalarına kadar yurt dışındaki ünlü simge yapıları satın alıyordu. Kağıt üzerinde Japonya durdurulamazdı. Ancak 1991'de balon patladığında trilyonlarca dolarlık servet buharlaştı. Şirketler iflas etti. Hisse senetleri fiyatları düştü. Emlak değerleri dibe vurdu. Yine de ülke yok olmadı. Çünkü Japonya'nın hala daha önemli bir şeyi vardı. Yüksek eğitimli bir iş gücü, dünya standartlarında ürünler üretebilen bir üretim üssü, hassasiyet ve kalite kültürü. İşte bu gerçek değerdi. Belki acıyı engellemedi ancak toparlanmak için gereken temeli sağladı.
Bu ayrım önemlidir. Çünkü modern finans sistemimiz servet ve değer arasındaki çizgiyi sürekli olarak bulanıklaştırıyor. Ve bu karışıklık iktidardakiler için karlıdır. Hükümetler başarılarını kişisel ekonomilerinin dayanıklılığına göre değil, bir beyanla sayılarla ölçen vatandaşları tercih ediyor. Şirketler gerçek somut becerilere veya dayanıklı varlıklara yatırım yapanları değil, en yeni finansal ürünleri kovalayan müşterileri tercih ediyor. Zenginliği değerle ne kadar karıştırırsanız bağımlılık döngülerine kapılmanız o kadar kolaylaşır. Antik Roma'da en zengin senatörler geniş arazilere sahipti. Ancak gerçek güçleri şehrin dayandığı tahıl, zeytinyağı, şarap gibi temel kaynakları kontrol etmekten geliyordu. Roma'nın para birimi denarius yüzyıllar boyunca değer kaybettiğinde yalnızca madeni paraya sahip olanlar satın alma gücünü kaybetti. Ancak tarımsal üretim, madencilik hakları veya nakliye filoları şeklinde değere sahip olanlar nüfuzlarını korudu. Bu 20. yüzyılın hiperenflasyonları ve 21. yüzyılın piyasa çöküşleri arasında bazılarını kurtaran ilkenin aynısıdır. Çoğu insanın asla gerçek anlamda finansal özgürlüğe kavuşamamasının nedeni değer yaratmadan servetin peşinden koşmalarıdır. Daha derin bir soru sormadan birikime odaklanırlar. Bu servet aslında neyden oluşuyor? Onu ne destekliyor? Servetiniz tamamen bir piyasa endeksine, şirket maaşına veya devalüe edilebilen bir para birimine bağlıysa düşündüğünüz kadar zengin olmayabilirsiniz. Gerçek finansal özgürlük, geçiminizin kontrol edemediğiniz bir sistemin sürekli istikrarına bağlı olmaması durumunda gelir. Modern çağda yalnızca yatırımlarınızı değil, aynı zamanda sahip olduğunuz değer biçimlerini de çeşitlendirmek anlamına gelir. Bu herhangi bir ekonomik ortamda bir ihtiyaca hizmet edebilecek üretken varlıklara, araziye, araçlara, teknolojiye sahip olmak anlamına gelebilir. İster kodlama, ister inşaat, ister gıda üretimi, ister yüksek baskı altındaki ortamlarda problem çözme olsun, her zaman talep görecek bir beceride ustalaşmak anlamına gelebilir. Resmi sistemler sarsıldığında fırsatlar veya koruma sağlayabilecek ilişkiler geliştirmek anlamına gelebilir. Tüm bunlar kağıt üzerindeki servetten daha uzun süre dayanabilecek değer biçimleridir. İronik olan şu ki zengin görünmeye en çok takıntılı olanlar genellikle en savunmasız olanlardır. Tarih savurgan bir hayat süren ancak gelgit döndüğünde geri çekilebilecekleri gerçek bir değeri olmayan elitlerin örnekleriyle doludur. 18. yüzyılın sonlarındaki Fransız aristokratları, 20. yüzyılın başlarında düzenleyici değişikliklerden sonra imparatorlukları çöken Amerika'nın soyguncu baronları, 2000'lerin başlarında balon patlayana kadar hisse senedi opsiyonlarıyla zengin olan teknoloji milyonerleri.
Hepsi zengin olmadıkları ana kadar zengindi. Çünkü değeri olmayan servet kumdan yapılmış bir kale gibidir. Gerçek zorluk ve gerçek fırsat burada yatmaktadır. Servet ve değer arasındaki ayrım sadece ilginç bir tarihsel gözlem değildir. Ekonomik fırtınalardan sağ çıkanlar ile bu fırtınalara kapılanlar arasındaki sınır çizgisidir. Fransız soylularını iflas ettiren, 1929'da Wall Street'i çökerten ve Japonya'nın balon ekonomisini söndüren aynı güçler bugün hala modern iş kıyafetleriyle iş başındadır. Bu farkı anlamak, yanılsamalardan uzaklaşıp kalıcı bir şey inşa etmeye başlamanız için size güç verir. Hiçbir piyasa çöküşünün, para birimi devalüasyonunun veya siyasi değişimin sizden alamayacağı bir şey. Finansal sistemin size sattığı en baştan çıkarıcı yalanlardan birini ortadan kaldırarak başlamalıyım. Kredi kartınızın limitinin yüksek bir rakam olmasının güvende olduğunuz anlamına geldiği yalanı. Tarih aslında zengin olmadıkları ana kadar kendilerini zengin sanan insanlarla dolu. Roma İmparatorluğu'nda tüccarlar denarius cinsinden servet biriktirebiliyorlardı. Ancak bu paraların savaşları ve inşaat projelerini finanse etmek isteyen imparatorlar tarafından sürekli olarak değer kaybettiğini görüyorlardı. 3. yüzyılda bir zamanlar neredeyse saf gümüş olan bir denarius'ta neredeyse hiç gümüş yoktu. Fiyatlar fırladı, güven sarsıldı ve tüccarlar servetlerinin bir yanılsama olduğunu çok geç öğrendiler. Çünkü değeri ellerinden çalınmıştı. Metal aynıydı, imparatorun imajı aynıydı ancak satın alma gücü gitmişti. İlk ders buydu. Başkasının kontrolündeki bir para birimiyle ölçülen servet uyarı olmadan yok olabilir. 1920'lerin başındaki Almanya'nın Weimar Cumhuriyeti'ne gidelim. Aynı ilkenin daha uç bir biçimde uygulandığını göreceksiniz. Bir işçiye öğlen maaşı ödenebiliyordu ve eve dönerken ekmek aldığında fiyat iki katına çıkmıştı. Onlarca yıl boyunca biriken tasarruf hesapları bir otobüs bileti değerine düşmüştü. İnsanlar paralarını el arabalarıyla taşıyordu. Zengin oldukları için değil, kağıdın değeri ateş yakmak için yapabileceği yakacaktan daha az olduğu için. O dönemde gerçek servet çöküş sınırının dışında varlıklara sahip olanlara aitti. Toprak, döviz, altın veya yüksek talep gören mallar. Ders acımasız ama tutarlı. Maaş bordronuzdaki sıfırların sayısı altındaki değer çürüyorsa önemsizdir. Modern yatırımcılar bunun eski bir tarih olduğunu düşünmeyi sever. Ancak yankıları bugün sağır edici. 1980'lerin sonlarında Japonya'daki varlık balonunu ele alalım. Zirve döneminde Tokyo'daki İmparatorluk Sarayı'nın altındaki arazinin Kaliforniya'daki tüm gayrimenkullerin toplamından daha değerli olduğu tahmin ediliyordu.
Hisse senetleri baş döndürücü fiyat kazanç oranlarıyla işlem görüyor ve servetler bir gecede şişiyordu. Sonra balon patladı. 2000'lerin başlarında Japon hisse senetleri değerinin %70'inden fazlasını kaybetmiş ve gayrimenkul fiyatları 10 yıldan fazla bir süredir düşüşteydi. Servetlerini piyasaların şişirdiği fiyatlara göre ölçenler kumdan kaleler inşa ettiklerini keşfettiler. Bu arada kalıcı talebe sahip varlıklara çeşitlendirme yapanlar fırtınayı atlattı. İşte kritik içgörü. Değer spekülatif coşkuya değil, faydaya, kıtlığa ve dayanıklılığa dayanır. Peki bu şu anda sizin için ne anlama geliyor? Bu, sahip olduğunuz evin, elinizde tuttuğunuz hisse senetlerinin, hatta kazandığınız paranın hepsinin bir gecede şişirilebilen, değer kaybedebilen veya yeniden fiyatlandırılabilen bir sistemin içinde var olduğu anlamına gelir. Eğitim, ekonomi ders kitaplarından terimleri ezberlemekle ilgili değildir. Finansal sistemin gizli kaldıraçlarını anlamakla ilgilidir. Merkez bankalarının, hükümetlerin veya büyük kurumların sahip olduğunuz her şeyin fiyatlarını nasıl şekillendirebileceğini, manipüle edebileceğini veya çarpıtabileceğini anlamakla ilgilidir. Bunu kavradığınızda önemli olan tek soruyu sormaya başlarsınız. Sistem değişirse değerli olacak olan nedir? Sadece bu zihniyet değişimi bile sizi çoğu insanın önüne getirir. Çünkü onlar gerçeklerle değil, sayılarla düşünmek üzere eğitilirler. Tarih bize bunun en açık örneklerini sunar. Büyük buhranda sadece yığınla parası olanlar değil, gerçek ve sürekli değer yaratan becerilere, verimli topraklara ve varlıklara sahip olanlar da vardı. Kriz zamanlarında başkalarının ihtiyaç duyduğu bir şeyi üretebilmek, soyut vaatlerden oluşan bir portföye sahip olmaktan çok daha güçlüdür. Bu nedenle ekonomi tarihinde çıktılarını anın ihtiyaçlarına göre uyarlayabilen çiftçiler, zanaatkarlar ve işletme sahipleri genellikle bir krizden daha güçlü bir şekilde çıkmıştır. Gerçek zenginlik kendi kendini güçlendirir. Tamamen piyasanın ruh haline bağlı kalmadan değer üretir. Ama işte tuzak burada. Modern finans sistemi sizi görünüşe odaklanmaya şartlandırıyor. Yüksek maaş zengin olmanızı gerektirir. Geniş bir ev güvende olmanızı gerektirir. Patlayan bir hisse senedi portföyü hayatınız boyunca güvende olmanızı gerektirir. Bu sinyaller rahatlatıcı ve tehlikeli derecede yanıltıcıdır. Çünkü enflasyon vurur vurmaz, faiz oranları yükselir yükselmez veya bir likidite krizi yaşanır yaşanmaz aynı varlıklar sizi dibe çeken birer çapa haline gelir. 2008 mali krizi bunu acımasızca ayrıntılarıyla ortaya koydu. Milyonlarca ev sahibi servetlerinin geri ödeyemeyecekleri borçlarla desteklenen aşırı değerli mülklerden başka bir şey olmadığını keşfetti. Bankalar haciz koydu, değerler düştü ve güvenlik hayali buharlaştı.
Peki bu bizi nereye götürüyor? Bizi hem kişisel hem de sistematik bir zorlukla karşı karşıya bırakıyor. Kişisel olarak zenginlik yanılsamasının peşinden mi koşacağınıza yoksa değer temellerini mi inşa edeceğinize karar vermelisiniz. Sistemik olarak finansal sistemin özgürlüğünüz için tasarlanmadığını anlamalısınız. Sistem çoğu zaman sizin pahasına kendi varlığını sürdürmek için tasarlanmıştır. İşte bu yüzden finansal özgürlüğe giden yol sistemin size aşıladığı zihniyetin dışına çıkmaktan geçer. Amaç oyunu kendi şartlarıyla yenmek değil, servetinizi kötü bir politika, piyasa çöküşü veya faiz oranlarındaki bir değişiklikle silinemeyecek bir değerle ölçüldüğü oyunları yeniden tanımlamaktır. İşte tam da bu noktada tarihsel içgörü kişisel bir stratejiye dönüşüyor. Yüzyıllar boyunca değerini istikrarlı bir şekilde koruyan şeylere bakın. Üretken topraklar, temel mallar, otomatikleştirilemeyen beceriler, kalıcı insan ihtiyaçlarını karşılayan işletmelerin mülkiyeti ve siyasi manipülasyonun erişemeyeceği değer depoları. İster antik dünyada altın, ister 20. yüzyılda petrol, ister dijital çağda fikri mülkiyet olsun. Örüntü aynı. Başkalarının sahip olması gereken şeylere sahip olanlar sadece para ve spekülatif kağıt tutanlardan çok daha zor elden çıkarılır. Finansal özgürlüğün gerçek tanımı budur. Finansal sistemin kuralları nasıl değiştirilirse değiştirilsin, servetinizi koruma ve büyütme yeteneği. Bundan bir ders çıkaracaksanız o da şu olsun. Servet size söylendiği gibi değildir. Finansal sistem rakamların peşinden koştuğunuzda gelişir. Çünkü rakamlar manipüle edilebilir. Değeri taklit etmek daha zordur. Değer çöküşe direnir ve spekülatif servetin aksine değer, yanılsamalar kaybolduğunda bile varlığını sürdürecektir. Aradaki farkı anlamayı öğrenin ve ekonomi tarihinin en eski ve en tehlikeli oyunlarından birini anlayın. Çünkü tarih tekerrür etmez ama anlamazsanız yine de sizi ezer. Peki konu hakkında sizin görüşünüz nedir? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu video size yeni bir bakış açısı kazandırdıysa abone olun. Tarihte cevaplar var. Size nereye bakacağınızı göstereceğim.